Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi dördüncü ünite full tekrar konu anlatımı ile karşınızdayım. dördüncü ünitemiz olan Allah'ın kulu ve elçisi Hazreti Muhammed'de hangi konular işleyeceğiz? Allah'ın kulu Hazreti Muhammed, Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed. Bir sure tanıyorum. Kafirun suresi ve anlamına bakacağız. Çalışmalarımız sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sınavlarınızda, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. Allah'ın kulu Hazreti Muhammed. Yüce Allah tarih boyunca birçok peygamber göndermiştir. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen yirmi beş peygamber vardır ama rivayetlere göre yüz yirmi dört bin iki yüz yirmi dört bin peygamber gönderilmiştir. İlahi kitaplar gönderilmiştir. Allah-u Teala neden peygamber ve ilahi kitap göndermiştir? Çünkü insanları doğru yola iletmek için uyarıcılar, peygamberler, elçiler göndermiştir. Bütün peygamberler bizler gibi insandır. Onlar da herkes gibi insani özelliklere sahiptir. Yüce kitabımız Kur'an, peygamberimizi insanüstü bir varlık olarak algılamanın yanlış olduğunu bizlere açıklamaktadır. Allah-u Teala konuyla ilgili şöyle buyuruyor. De ki ben yalnızca sizin gibi bir insanım. Ancak bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Peygamberler de, son peygamber Hazreti Muhammed de bizler gibi insandır arkadaşlar. İnsani özellikleri vardır. O da uyur, o da acıkır, üzülür. O da onun da arkadaşları vardır, ailesi vardır, onlarla vakit geçirir. Kısacası insani özelliklere sahiptir. Peygamberleri bizden ayıran tek fark nedir? Allah'tan vahiy almalarıdır. Onlar peygamberdir, Allah'tan mesaj alırlar. Onu diğer insanlardan ayıran temel özellik Allah'tan vahiy almasıdır ve üstün özelliklere sahip olmasıdır. Ama birçok yerde soru falan gelirse bizlerden ayrılan yönü Allah'tan vahiy almasıdır. Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed. Hazreti Muhammed bizler gibi bir insan olmasının yanında Allah tarafından insanları İslam dinine davet etmek için gönderilen bir elçidir. Elçi ne demek? İnsanları hak dine çağırmakla, dini ve toplumsal hayatı Allah'ın emirlerine göre düzenlemekle görevli olan peygamberlere denir. Allah-u Teala buyuruyor ki Muhammed Allah'ın elçisidir. Bizler kelime-i şehadet getirirken Allah'tan başka ilah yoktur diyoruz. Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisi olduğunu kabul ediyoruz. Ve ne oluyoruz? Müslüman oluyoruz. Konuyla ilgili bazı kavramları bilmemiz gerekiyor. Öncelikle Resul'e bakalım. Resul ne demek? Allah tarafından kendisine yeni bir kitap verilen, insanlara hak dine çağırmakla dini ve toplumsal hayatı Allah'ın emirlerine göre düzenlemekle görevli olan peygamber demektir. Nebi ise Allah'ın kendisine vahyettiği şeyleri öğrenip olduğu gibi insanlara aktaran, onlara vahye inanmaya ve itaat etmeye çağıran peygamberlere denir. Resul kendine yeni bir ilahi kitap inenen peygamberlere denir. İnen, Nebi ise kendisine yeni bir kitap inmeyen, bir önceki peygamberin kitabına tabi olan ya da Allah'tan vahyettiği şeyleri öğrenip insanlara aktaran demektir. Her Resul arkadaşlar nebidir, peygamberdir, aynı görevi yapar ama her nebi Resul değildir. Çünkü her nebiye ilahi kitap gelmemiştir. Risalet, Allah ile insanlar arasında dünya ve ahiretle ilgili ihtiyaçların giderilmesi amacıyla yapılan elçilik görevidir. Nübüvvet ise Allah'ın gönderdiği vahiyleri, emir ve yasakları alıp insanlara dinin gerçeklerini duyurma, söz ve tutum davranışlarıyla açıklama makamı olan peygamberlik demektir. Peygamberlik, risalet ve nübüvvet eş anlamlı kelimelerdir. Tebliğ ise peygamberlerin sıfatlarındandır, görevlerindendir. Peygamberlerin Allah'ın kendilerine indirmiş olduğu vahiyleri insanlara eksiksiz olarak bildirmesidir. Yani Allah'ın mesajlarını insanlara iletme görevidir. Hazreti Muhammed İslam dinini insanlara tebliğ ederken ilk önce kendi hayatına uygulamıştır. Onlara güzel örnek olmuştur. Peygamber Efendimiz nedir? Üsve-i hasenedir. En güzel örnektir. Çünkü Allah'ın emir yasaklarını öncelikle kendi hayatına uygulayarak bizlere her alanda en güzel örnek olmuştur. Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed'in bazı özelliklerine bakalım. Son peygamberdir, rahmet peygamberidir, Kur'an'ın açıklayıcısıdır, müjdeleyici ve uyarıcıdır, güzel ahlakı tamamlayıcıdır. Şimdi bunlara ayrıntılı bir şekilde bakalım. Hazreti Muhammed son peygamberdir. İnsanlık tarihi Hazreti Adem ve Hazreti Havva ile başlamıştır. İlk insan aynı zamanda ilk peygamber Hazreti Adem'dir. Allah-u Teala ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Andolsun biz her ümmete Allah'a kulluk edin, tağuttan kaçın diye peygamber gönderdik buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen yirmi beş peygamber vardır ama rivayetlere göre birçok peygamber gönderilmiştir dedik. Kaç tane peygamber gönderilmişse gönderilsin, bunların sonuncusu kimdir? Hazreti Muhammed'dir. Hazreti Muhammed'in son peygamber olmasını söyleyen kavram, belirten kavram hangisidir? O da Hatimül Enbiya'dır ya da Hatimül Nebiyin'dir. Peygamberlerin sonuncusu demektir. Kendisinden sonra kesinlikle peygamber gelmeyecek olan demektir. Kimin sıfatı olmuş oluyor, ismi olmuş oluyor? Hazreti Muhammed'in. Çünkü peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed'dir. Bütün peygamberlere gönderilen ilahi dinlere İslam denir. İslam dini Hazreti Muhammed ile de tamamlanmıştır. Peygamber Efendimiz ben güzel ahlakı tamamlamak için de gönderildim buyurmuştur. O İslam dini de hem güzel ahlakı hem de İslam dinini tamamlamıştır. Kur'an-ı Kerim son ilahi kitap olmasından dolayı eski tüm ilahi mesajların özünü oluşturmaktadır.
Kur'an-ı Kerim'de bulunan hükümler tüm insanlığa hitap etmektedir. Yani evrenseldir. Diğer ilahi kitaplar, ilk inen ilahi kitap Tevrat olsun, Zebur olsun, İncil olsun, onlar belli bir topluluğa gönderilmişti. Belli bir topluluk insanlığına gönderilmişti ve onların mesajları o topluluklar için geçerliydi. Ama Kur'an-ı Kerim bu inen ilahi kitapların daha kapsayıcısıdır ve kıyamete kadar her insan içinde geçerli olan tek ilahi kitap hangisidir? Kur'an-ı Kerim'dir. Hazreti Muhammed sadece indirildiği toplumun değil, bütün insanlığın ve kıyamete kadar tüm topluluklarında peygamberidir. Hazreti Muhammed'i diğer peygamberlerden ayıran bir özellik de budur. Diğer peygamberler bir topluluğa gönderilmiştir ama Hazreti Muhammed tüm insanlığa gönderilmiştir. Kıyamete kadar da geçerli olan şu an hangi peygamberdir? Hazreti Muhammed'dir. Hazreti Muhammed rahmet peygamberidir. Rahmet ne demektir? Allah'ın yaratmış olduğu tüm canlılara karşı sevgi ve merhamet beslemek. Bu nedir? Rahmetin tanımıdır. Allah Teala buyuruyor. Resulüm biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik diyerek peygamberimizin gönderiliş amaçlarından bir tanesinin de alemlere rahmet olduğu vurgulanır. Bir keresinde İslam'ı anlatmak için Peygamber Efendimiz Taif'e gitmişti. Yanında Zeyd bin Harise vardı, azatlı kölesi. Ama Taifliler onu güzel karşılamamıştı. Çocukları örgütlemişlerdi ve Peygamberimize Zeyd bin Harise'ye de taş atmışlardı. Kan içinde kalmışlardı. Cebrail aleyhisselam Allah tarafından gönderilmişti. Eğer istiyorsan demişti Cebrail aleyhisselam, bu toplumu Taiflere helak edeyim. Ama Peygamber Efendimiz canı acımasına rağmen onlara merhamet etmiştir. Bunu istememiştir. Onlar bilmiyorlar. Onlar Müslüman olmasa da belki onların çocukları Müslüman olur diyerek arkadaşlar merhametini onlara göstermiştir. Hazreti Peygamber rahmetini ve şefkatini çocuklara, yaşlara ve yoksullara karşı da göstermiştir. Savaş esnasında kadınlara, çocuklara, sivil halka, yaşlara ve din adamlarına dokunulmamasını istemiştir. Mabetlere zarar verilmemesini öğütlemiştir. Hatta çevreye zarar verilmemesini, ağaçların kesilmemesini ve etrafın yakılmamasını emretmiştir. Bir hadis-i şerifte de her can taşıyan varlığa yapılan iyilikte sevap vardır buyurarak her canlıya iyilik yapmamızı istemiştir. Hazreti Muhammed bütün canlara merhamet göstermiştir. Haksız yere bir serçeyi ya da ondan büyük bir şeyi öldürenden aziz ve celil olan Allah hesap soracaktır buyurmuştur. Haksız yere hiçbir canlıya zarar vermemeliyiz. Hazreti Muhammed Kur'an-ı Kerim'i açıklayıcıdır. Peygamberimiz aşama aşama, bölüm bölüm kendisine indirilen Kur'an ayetlerini insanlara bildirmiş ve onları Allah'ın ayetlerine uymaya çağırmıştır.
Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayeti Müslümanların kolayca anlayabileceği niteliktedir. Ancak bazı ayetler kolayca ve hemen anlaşılması mümkün değildir. Örnek verelim. Allah Teala bir ayetinde namazlara ve orta namaza devam edin diye buyurmuştur. Bu ayet iniyor ve sahabeler orta namaz derken neyin kastedildiğini anlamıyorlar. Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Peygamberimiz de bu ayeti açıklıyor. Orta namazın ikindi namazı olduğunu söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de namaz, abdest, oruç, zekat, hac ve kurban gibi ibadetler emredilirken ayrıntılı olarak nasıl yapılacakları açıklanmamıştır. Burada yine peygamberin sünneti davranışı devreye girer. Peygamberin sünnetine uymak devreye girer. Çünkü peygamberimiz buyurmuştur ki ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın diyerek namazın kılınışını, diğer ibadetlerin yapılışını ayrıntılı bir şekilde göstermiştir. Kur'an-ı Kerim'in doğru anlaşılmasında Hazreti Peygamber'in uygulamalarının ve açıklamalarının önemi büyüktür. Kur'an-ı Kerim'de bu uygulamalar ve açıklamalar dikkate alınmadığında anlaşılmayacak pek çok ayet bulunmaktadır. Doğru bir şekilde dinimizi öğrenmek için peygamberin sözüne, açıkladığı şeylere de dikkat etmeliyiz, sünnetine uymalıyız. Hazreti Muhammed'in bütün insanlar için uyarıcı ve müjdeci olması. Hazreti Muhammed'in başlıca görevlerinden biri de uyarıcı ve müjdeleyici olmasıdır. Allah-u Teala bu konuyla ilgili şöyle buyuruyor. Doğrusu biz seni Hak Kur'an ile müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Peygamberimizin uyarıcı olmasına ne denir? Nezir denir. Allah'ın emirlerine karşı gelen insanlara uyarmasıdır. Beşir ise Allah'ın emirlerine uyan insanlara müjde vermesidir. İyi insanların, Allah'a inananların, iyilik yapanların, ibadet edenlerin cennete gideceği gibi böyle müjdelemiştir Peygamber Efendimiz. Aynı şekilde kötü kişilerin de cehenneme gideceğiyle uyarmıştır, gideceğiyle ilgili buna da nezir denir. Hazreti Muhammed bizler için hem iyi bir örnek hem de bir müjdeci ve uyarıcıdır. O halde bizler de hayatımızın her alanında Peygamberimizin uyarılarına dikkat edelim. Hazreti Muhammed güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilmiştir. İslam dininde güzel ahlaka büyük bir önem verilir. Yüce Allah birçok ayette bizlere büyüklerimize karşı saygılı, dürüst, güvenilir ve adaletli kişiler olmamızı öğütler. Hazreti Peygamber'in temel özelliklerinden biri de güzel ahlaklı olmasıdır. Peygamberimiz şöyle buyuruyor: ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Hazreti Muhammed bozulan tutum ve davranışları düzelterek toplumun huzura kavuşmasını sağlamıştır. Bizler de Peygamberimizin güzel ahlakını kendi hayatımıza örnek almalıyız. Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed'in ahlaki güzelliklerine bakalım. Dürüst ve güvenilirdi, o el emindi, güler yüzlüydü, insanlara değer verirdi, saygılıydı, merhametliydi, nezaket sahibiydi, anlayışlıydı ve yardımseverdi. İnsan dünyada ve ahirette mutlu olmayı amaç edinmelidir. İnsanın mutluluğu da güzel ahlakla mümkündür.
Kafirun suresi ve anlamına bakalım. Kafirun suresi Kur'an'ın yüz dokuzuncu suresidir ve altı ayetten oluşur. Kafirun suresi Mekke döneminde inmiştir. Bu sure ilk ayette kafirlere hitap ettiğinden Kafirun ismiyle adlandırılmıştır. Bir keresinde Mekkeli müşrikler peygamberimize gelip bir sene sen bizim ilahlarımıza ibadet et, bir sene de biz senin ilahınıza ibadet edelim dediler. Bu sure böyle bir teklifin asla kabul edilemeyeceğini ifade etmiştir. Surede peygamberimizin onların bu teklifini kesin bir şekilde reddettiği açıklanmıştır. Mekkeli müşrikler peygamberimizin tebliğinden rahatsız oluyorlar, Müslümanların sayısı arttığı için ve peygamberimizle uzlaşmak istiyorlar. Diyorlar ki gel bir sene sen bizim putlarımıza tap, el öp, yani putlarımızı öp, elini sür, ona ne denir? İstilam denir, istilam et diyor. Bir sene de biz senin Rabbine tapalım diyor. Ama peygamberimiz bunu kabul etmiyor. Bu olay üzerine bu sure iniyor. Çünkü tevhidle şirk kesinlikle yan yana olmaz. Anlamına bakalım Kafirun suresinin. De ki ey kafirler, ben sizin taptıklarınıza tapmam. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Ben sizin taptıklarınıza tapacak değilim. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim banadır meali. Kafirun suresinde verilen mesajlara bakalım. Şirk ile imanın asla bir araya gelmeyeceği, İslam dini ile kafirliğin arasında asla uzlaşma olmayacağıdır. İnkarcıları memnun etmek için tevhid inancından asla taviz verilemeyeceği açıkça ortaya konulmuştur. İslam dininin emir ve yasakları evrenseldir. İnsanlar tarafından askıya alınamaz. İslam dininin herhangi bir emrinin feda edilemeyeceği kesin bir surette söylenmiştir. Müslümanlardan İslam'ı benimserken inançlarında açık ve net olmaları, asla taviz vermemeleri gerektiği vurgulanmıştır. Son ayette ise herkesin inancının sorumluluğunun kendisine ait olduğu, sonuçlarını da kendisinin razı olması gerektiği belirtilmektedir. İslam düşüncesindeki yorum biçimlerine, yorum farklılıklarına bakalım. Dini yorum farklılıklarının sebepleri. İnsani sebepler, her insan aynı şeyi düşünmez, aynı şeye baksa bile dinin temel kaynaklarından farklı yorumlanabilen ifadeler, dini kaynaklarda Kur'an-ı Kerim'de bazı kelimeler birden fazla anlama gelebiliyor. Sosyal sebepler, coğrafi sebepler yorumu etkilemiştir, kültürel sebepler ve siyasi sebepler. Bunları sayabiliriz. Din ve din yorumu arasındaki farkları bilmeliyiz. Yani din ve din anlayışı arasındaki farklar. Dinin kaynağı Allah'tır. Din yorumun kaynağı ise insandır. Din zaman, mekan ve kişiye göre değişmez. Dini yorum zamana, mekana ve kişiye göre değişir. Dinde yanlış olmaz. Din yorumlarında kişi hata yapabilir. Müslümanlar için din bağlayıcıdır. Herkes için geçerlidir. Ama din yorumu bağlayıcı değildir. Din vahiy yoluyla öğrenilir. Dini yorum ise kültürel ve çevresel faktörlerde etkilidir.
Dini yorumlarla ilgili bazı kavramlara bakmalıyız. Mezhep, İslam dininin bütün hükümlerini bilip tespit etmede yetkin olan ve müçtehit denilen alimin dinin ayrıntılarına ait hususlarda kendine has metotlarla ortaya koyduğu görüşlerin toplamını ve bu görüşlerde ortaya çıkan yorum ve anlayış ayrılıkları sebebiyle oluşan sistemi ifade eder. Mezhep yani bir yoldur. İtikat, dinin inançla ilgili esaslarını ve ilkelerini ifade eder. İnanmakla ilgilidir. Allah'a inanmak, peygambere, meleklere, kitaplara, ahirete, kaza ve kadere. Fıkıh ise İslam'ın ibadetler, ticaret, evlilik, boşanma, aile hukuku, miras gibi hükümlerini dayanaklarıyla birlikte ortaya koyan ilim dalına denir. Yani günlük hayatta soruyorsunuz ya, hocam bu orucu bozar mı, bu namazı bozar mı, bu günah mıdır, sevap mıdır? Bunu kim belirliyor? Fıkıh belirliyor. Kelam ise İslam dininin inanç esaslarını konu edinen bir ilim dalıdır. Tasavvuf, kalbe Allah sevgisini yerleştirmeyi amaç edinen düşünce sistemidir. İslam düşüncesindeki yorum biçimlerine bakalım. İslam düşüncesinde yorum biçimleri üçe ayrılır. İtikadi yorumlar, inançla ilgili yani, fıkhi, ibadetle ilgili, sosyal hayatla ilgili, bir de tasavvufi yorumlar. İtikadi yorumlar, maturidilik, maturidilik, eşarilik ve Şia ya da Şiilik. Bu ikisi ehli sünnettir. Şia da Şiiliktedir. Yani onlar da Müslümandır ama ehli sünnete göre farklı görüşleri vardır inançta. Fıkhi yorumlara bakalım arkadaşlar. Hanefilik, Malikilik, Şafilik, Hanbelilik ve bir tane de sığdıramadım şuraya ekleyeyim, Caferilik. Tasavvufi yorumlara bakalım. Mevlevilik, Yesevilik, Kadirilik, Nakşibendilik, Nakşibendilik ve Dilik, Alevilik, Bektaşilik. Alevilik, Bektaşilik. İnançla ilgili yorumlar kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de en çok üzerine durulan konular inanç esaslarıdır. İmanın şartları var ya, İslam'ın inanç esasları altı tane. Onu söylüyor. İslam'ın şartlarıyla karıştırmayalım. Yüce Allah'ın varlığına, birliğine, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak dinimizin temelidir. İslam'ın inanç esaslarıdır. Yani imanın şartlarıdır.
Fıkhi yorumlar, Müslümanlar fıkhi ilmi sayesinde dinimizin ilkelerini günlük hayata kolayca uygulama ve yaşama imkanı bulurlar. Neyin sevap, neyin günah olduğunu ya da ibadeti nasıl yapmamız gerektiğini fıkhi yorumlar sayesinde biliriz. Tasavvufi yorumlar sayesinde ise Hazreti Peygamber'in yaşantısına uygun bir hayat tarzının Müslüman arasında hakim olmasını ister, sade bir şekilde yaşamaya önem verir, kalbimize Allah sevgisini yerleştirir. Ortaya çıkan din anlayışlarının Müslümanlar için faydalarına bakalım. Müslümanların dini yaşamalarında kolaylık sağlamıştır. İslam medeniyetinin oluşmasında etkili olmuştur. Farklı İslami kültürlerin oluşmasına sebep olmuştur. Müslümanlarda fikir zenginliği oluşturmuştur. İbadetlerin yapılmasını kolaylaştırmıştır. İnançla ilgili yorumların temel amaçlarına bakalım. İslam'a ve kutsal değerlere yöneltilen eleştirilere cevap verip onları çürütmek, hurafe ve batıl inançlara karşı Müslümanları bilgilendirmek, İslam dininin temeli olan tevhid inancı hakkında doğru ve sağlam bilgiler sunmak, dini konularda doğruyu arayanlara yol göstermek, Müslümanları şüpheden kurtarmak, Müslümanlara doğru ve sağlam bilgiler sunmak, iman esaslarını anlaşılır bir şekilde yorumlamak ve açıklamak, İslam'ın inanç esaslarını temellendirmek. Tasavvufi yorumların temel amaçlarına bakalım. Ahlakı yaşamak, ibadetleri titizlikle yapmak, Allah'ı bolca anmak, edepli olmak, kötü alışkanlıklardan uzak durmak, sünnete göre yaşamak. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi dördüncü ünite full tekrar konu anlatımının sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.